Bizim açımızdan çok keyifliydi. Sizi izlemek bile çok keyifliydi.
Yorgun gözler görüyorum. Böyle hedefe ulaşmış başarılı yorgun gözler.
Bu yarışmanın kaybedeni yok. Herkes kazandı, bir tecrübe edindi. Bu yapılan çalışmaları portföyüne kattı arkadaşlar.
Merhaba, bugün Tasarım Fabrikası'nda İKÜ ANTS Game Jam'deyiz. Game Jam'imiz 4 saattir devam ediyor. Ekiplerle konuşmaya başlıyoruz sizinle beraber. İlk ekibimiz Havalı ekibi. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Yorucu gidiyor, elimizden geleni yapıyoruz. Tabii bir tecrübemiz olmadığı için biraz daha zahmetli ama gayet keyifli.
İsmini öğrenebilir miyim?
Emre.
Emre, hoş geldin tekrardan Tasarım Fabrikası'na. Nasıl, beğendin mi ortamı? Onu bir sormak isterim sana önce.
Yani zaten geçen 2 ay içinde burayı gezdik, gördük, içerisinde bulunduk. Ama şu anki çalışmalar da gayet güzel. Tasarım fabrikası da gayet düzenli, güzel. Öyle.
Peki kaç kişilik bir ekipsiniz?
5.
5 kişilik ekipsiniz. Peki neler yapıyorsunuz? Senin görevin ne bu ekipte?
Benim görevim aslında bölüm tasarımı. Bölüm tasarımı üzerinde ilgileniyorum. <clears throat> Ana menü, onun dışında arayüz, bölüm tasarımları. Bunlarla ilgileniyorum.
Peki konuyu beğendiniz mi? Ve bu konuda hani geliştirmeye başladığınız oyununu ne durumdasınız?
Çizimlerde arkadaşımız Selin ilerliyor. Karakteri çizdi. Onun dışında dünyadaki blokları, tasarımları, dekorasyonları çizmeye devam ediyor. Onun dışında konu gayet güzel. Gayet yaratıcı şeyler çıkarabileceğimizi düşünüyoruz bu konuyla ilgili. Öyle.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Ekiplerimizle konuşmalarımız devam ediyor.
Tasarım Fabrikası'ndaki etkinliğimiz devam ediyor. Yanımda Tasarım Fabrikası Etkinlik Koordinatörü Bengüsü Ankara var. Nasılsınız Bengüsü Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Etkinlik son hızıyla devam ediyor. Ne düşünüyorsunuz etkinlik hakkında?
Bu ilk yaptığımız hackathon tarzı etkinlik değildi. Daha önce iki tane daha yaptık. İkisi de çok eğlenceli geçmişti. Biz üçüncüsünü yapalım istedik. Bu biraz dijital oyun yapmak, yazmak ve bir takım sorunları çözmek üzerine kurduğumuz bir tasarımdı. Onun dışında çok eğlenceli geçiyor bence. Çok da yorucu olacağına eminim. Yaklaşık 24 saatten fazla burada beraber vakit geçireceğiz. O yüzden çok eğlenceli ve yorucu olacağını ama sonunda da değeceğini düşünüyorum.
Peki bize birazcık Tasarım Fabrikası'ndan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Tasarım Fabrikası 2021 yılında İstanbul Kalkınma Ajansı Yaratıcı Endüstriler Mali Destek Fonu ile kurulmuş bir organizasyon. Şu anda kendi ayakları üzerinde duruyor. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteği bitti. Kültür Üniversitesi bünyesinde kurulduk. Burası hem sektörde profesyonel yaşam isteyen öğrencilerimiz için hem de ileride kendini girişimci olarak gören bir fikri olan öğrencilerin desteklenmesi için kurduğumuz bir yer. Dediğim gibi iki öğrenci alıyoruz, çıraklar ve girişimciler. Hepsi belli eğitimlerden, etkinliklerden geçiyorlar ve yılın sonunda girişimcilerden beklediğimiz kendi şirketlerini kurmaları, çıraklardan beklediğimizde profesyonel hayatta istihdam edilmeleri. Geçen sene bununla ilgili iyi rakamlara ulaştık. Bu sene de hedefimiz daha da yüksekte.
Peki daha önceki tecrübelerinizden dayanarak bu Game Jam nasıl gidiyor ve bundan sonraki Game Jam'lerde nasıl şeyler yapmayı planlıyorsunuz?
Bu Game Jam bence en iyilerden bir tanesi olacak. Çünkü hem jürisi açısından hem de konusu açısından hem de içerik olarak en dolu etkinliklerimizden bir tanesi oldu. Yapılan sunumlar, jüriler, gelen katılımcılar, misafirlerimiz hepsi öğrencilere bir şey katarak devam ediyor. Bu yüzden de ortaya çıkan ürünlerin çok profesyonel düzeyde olacağını düşünüyorum. İnanıyorum ki yarın akşam çıkan sonuçlar bize girişim olarak geri dönsün ki sene sonunda sahnede birçok girişim ağırlayabilelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tasarım Fabrikası Etkinlik Koordinatörü Bengüsü Ankara benimleydi. Devam ediyoruz. Tasarım Fabrikası'ndaki Game Jam'imiz son hızıyla devam ediyor. Bugün yanımda Muhammed var. Muhammed burada Game Jam'in organizatörlerinden biri. Muhammed nasılsın?
Tasarım Fabrikası'ndaki Game Jam heyecanımız son hızıyla devam ediyor. Muhammed var bugün yanımda. Muhammed buradaki Game Jam'in organizatörlerinden bir tanesi. Muhammed, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Muhammed, iyiyim. Bize birazcık Game Jam nedir ve Game Jam'in konseptinden bahseder misin?
Game Jam genel olarak aslında insanların belli bir saat aralığında birbirleriyle etkileşim halinde bir oyun geliştirdiği bir etkinliktir. Genel olarak burada biz bir yarışma amacı gütmeyiz. Bunun yerine insanların birbirini geliştirdiği, birbiriyle fikir alışveriş yaptığı bir oyun geliştirme etkinliğidir. Temamız ise durdurmanın sonuçları vardır.
Peki, sence şu ana kadar Game Jam nasıl gidiyor?
Şu an bence güzel gidiyor. İlk başta herkes bir gergindi ama zaten şu an ortamdan da gördüğümüz gibi herkes bir rahatladı. Herkes rahatladı ama aynı zamanda herkes bir stres altında. Çok garip bir his altındalar. Ama güzel gidiyor. Herkes geliştiriyor. Güzel oyunlar göreceğimize inanıyorum ben.
Anladığım kadarıyla ilk Game Jam düzenleme deneyimin.
Evet.
Nasıl gidiyor şu ana kadar?
Şu an güzel gidiyor. İlk başta biraz stresliydi. Ama güzel bir ekip kurduk. Herkes şu an layığıyla görevini yapıyor.
Tasarım Fabrikası'ndaki Game Jam etkinliğimiz son hızıyla devam ediyor. 12. saate girmiş bulunmaktayız. Ekiplerimizle konuşmalarımıza devam ediyoruz ve şu an yanımda İnek ekibi var. Selamlar, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. İsmini alabilir miyim?
Onur ben.
Onur, memnun oldum. Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Neler yapıyorsunuz?
Çalışmalarımız iyi gidiyor. Yani şu anda ben main menu'yu tasarlıyorum. Arkadaşım level design tarafında haritamızı inşa ediyor. Mekaniğin de bir kısmını yazdık. Aslında bir kısmını birçoğunluğunu yazdık. Yani yaptığımız işten memnunuz, umutluyuz. Umarım Jam sonuna güzel bir iş çıkacak. O şekilde.
Peki, Game Jam'in konusunu nasıl buldun?
Güzel. Kesinlikle çünkü ya bence ben aslında birçok Jam'e katıldım. Yani bazısı keyfi, bazısı gerçekten ödülünü beğendiğim için bilmiyorum. Gerçi bununkini bilmiyoruz ama bazılarında gerçekten güzel konular vardı ama bazılarında cidden çok kötü konular vardı veya işte çok genel mesela mitoloji seçmişler. İşte çok genel kalıyor. Ama mesela ben bu tarz konuları daha çok beğeniyorum. Mesela bir tanesi de kırılma anıydı. Bu da onun gibi aslında çeşitli farklı farklı türlerin çıkabileceği, farklı farklı oyun tiplerinin çıkabileceği bir konu. O yüzden bence hem verimli hem de bir Game Jam için gayet uygun bir tema olmuş.
Peki tasarım fabrikasında bir süredir buradasınız. Yaklaşık 12 saat oldu.
Evet.
Nasıl buldun buradaki çalışma ortamını? Sen buradaki ortamı nasıl değerlendirirsin?
Açıkçası ben burayı beğendim. Yani fazla söze gerek yok. Etrafımıza baktığımız zaman <laughs> yani her şey gözüküyor. Sistemler gayet yeterli. Ben şuna çok inanırım. Ekosistem çok önemli. Yani birçok yere gittim. Gerek oyun için gerek farklı konular için. Bir yerde ekosistem varsa, bir yaşam, yani yaşama ortamı varsa ve keza burada var. Orada gerçekten verimli çalışılıyor. Yani insanda bir motivasyon oluşturuyor. Ya burada da ben onu gördüm. Hoşuma gitti. O şekilde yani ben beğendim. Onu söyleyebilirim.
12 saate girdik, 12. saate girdik dediğim gibi. Peki üzerinizde bir yorgunluk var mı? Uyumayı planlıyor musunuz bu akşam?
Şimdi şöyle. Takım arkadaşlarımdan iki tanesi 2 gündür hiç uyumadılar. Bugün uyumadıkları üçüncü gün. Kendi kişisel hayat yorgunluğumuzdan kaynaklı diye düşünüyorum. Ben de son bir haftadır inanılmaz uykusuzum. Dün 4 saat uyudum. Sabahın köründe kalktım, buraya geldim. Böyle bir şeyle. Sabah çok yorgunum, şu an enerjim var. Ama hani düşünüyorum bir iki saatte bu da bitecek gibi. Yani uyumayı pek düşünmüyoruz. Çünkü projemize güveniyoruz ve bunu bitirmek istiyoruz. Ama hani çok da yorgun olursam uyumayı düşünürüm abi. Bir şey diyemiyorum şu an. Kesin konuşamıyorum.
Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi ekiplerimiz 12. saatte çalışmaya devam ediyor. Biraz yorgunluk var üzerlerinde ama tatlı bir yorgunluk diyelim.
Tasarım Fabrikası'nın düzenlediği ANTS JAM etkinliğinin ikinci günündeyiz. Yanımızda etkinliğin sponsoru, aynı zamanda mentörü Batuhan var. Merhaba Batuhan.
Selam.
Dün gece nasıl geçti? Etkinlik nasıl devam ediyor? Biraz bize bilgi verebilir misin?
Açıkçası dün bayağı bir eğlenceli ve stresliydi. Çünkü bizim de kulübümüzün sponsor olduğu bu etkinlikte ilk düzenlediğimiz etkinlik ve geniş çaplı bir etkinlik. İki tane üniversiteden farklı gelen takım var. Onun haricinde diğer gelen geri kalan takım da bizim üniversitemizin takımları. Ama hani bayağı eğlenceli ve hani yoğun çalıştılar. Gece boyunca hatta hiç uyumayan takımımız vardı. Bizler de aslında uyumadık. Bayağı da mentörlük sağladık 3D'de. Mesela Arte takımımız var. Arte takımı neredeyse hiç uyumadı. Onun haricinde burada havalı takım var. Havalı takım da uyumadı. Hatta şu an galiba uyumaya gitmişler. Boş görüyorsunuz masayı. Valla istiyorsanız bir soru yöneltelim Arte'ye. Geceleri nasıl geçmiş? Bir de öyle bakalım.
Olur, geçelim.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Röportaj yapmak istiyoruz size. Müsait misiniz?
Okey.
Batuhan.
Nasıl geçiyor? Dün gece nasıldı? Stresli miydi?
Dün gece stresliydi, çok <laughs> yoğun geçti. Biraz fazla yorulduk. Ama zevkliydi ya.
Peki kısaca oyununuzdan bahsedebilir misiniz? Nasıl bir şey yapıyorsunuz?
Oyunumuz Orta Çağ'da geçiyor. Küçük bir büyücümüz var, çocuk bir büyücümüz. Bir kara büyü onu farklı bir boyuta atıyor. Etrafta kimsenin olmadığı bir boyuta. O küçük büyücümüz de etraftan rün parçaları toplayıp kendi boyutuna geçmek için bir portal aktifleştirmeye çalışıyor kısaca.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Konumuz sanırım duraklatmanın zararları tarzı bir şeydi. Bununla nasıl bağdaştırdınız oyunu?
Burada da şöyle bir mekaniğimiz var. Karakter 3-5 saniye durdukça etrafında bulmaya çalıştığı ürünler birkaç saniyeliğine parlıyor ve onların yerleri belli oluyor. Fakat bunu çok fazla kullandığında bir yan etkisi daha oluyor. Ekran giderek kararmaya başlıyor. Yani sürekli kullanamayan bir özellik aslında.
Anladım. Batuhan, sormak istediğin soru, yöneltmek istediğin bir şey var mıdır?
Ben 3D mentor olduğum için, 3D artist mentor olduğum için 3D ile ilgilenen birisine bir soru yöneltmek istiyorum.
Evet, bu tarafa geçiyoruz sanırım.
Galiba arkadaşımız burada.
Evet, minik bir iyi misiniz?
Nasılsın?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Neler yaptın?
Bizim aslında bu ana karakterimiz. Orta çağda geçiyor az önce arkadaşın söylediği gibi. Karakterde veba ile ilgili bir maske var. Çünkü bu portala gönderildiğinde zaten normalde de fakir olan biraz daha o temayı işlememiz lazımdı. Veba ile beraber o büyüyü birleştirdiğimizde karakterin yeterince o duyguyu yansıtabildiğini düşündüm. Oyunumuz stil olaraktan low poly olduğu için ayrıntılara pek kaçmamaya çalıştım. Onun haricinde bizim rün taşlarımız da bulunuyor. Bu rün taşlarını ise şöyle gösterebilirim. Zaten az önce anlattığı gibi arkadaşımın bu oyundaki asıl hedefimiz zaten bu rün taşlarını bulabilmektir. Rün taşları için de şöyle göstereyim. Eğer bu rün 5 tane rün taşını tamamlarsa da <clears throat> oyunumuz artık portal açılıyor ve diğer dünyaya gitmiş bulunuyor. Burada zaten arkadaşların Yunanca'dan bulduğu ve birleştiğinde cümle olabilecek bir taş skalası bulundu. Bunları yaptım.
Çok teşekkür ederiz röportaj için.
Elinize sağlık. Umarım çok güzel bir başarı elde edersiniz. O zaman iyi çalışmalar diliyorum hepinize. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Tasarım Fabrikası'nın düzenlediği ANTS JAM tüm hızıyla devam ediyor.